Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. onuncu sözün sekizinci hakikati kurbandaki kesmek manasıyla ilgili e, uzun bir sohbetten sonra başladığımız için çok az vakit kaldı. Kalan vaktimizde elimizden geldiği kadar bir şeyler okuyalım ama sekizinci hakikatin başlangıcı olan cümle çok önemli. Önce oraya bir e, vurgu yapalım. Bab-ı vaat ve vaiddir. İsmi Cemil ve Celil'in cilvesidir. Bab-ı vaat ve vaid e, kapısından giriyoruz. Vaat ve vaid kapısından giriyoruz. Ve Cemil ve Celil'in cilvelerini alemi e, esbabda, yani bu dünyada görüyoruz ve o gördüğümüz Cemil ve Celil e, isimlerinin cilveleri aracılığıyla onları müşahede etmek suretiyle e, yaratıcımızın bize ahireti, öldükten sonra hayatı tekrar ebedi yaşayacak e, surette vereceğinin delillerini gözlemliyoruz inşallah. Vaat ne demek? Vaid ne demek? Vaat bir şey vaat etmek, söz vermek, ileriye ait olumlu bir e, vaatte bulunmak. Ben size şöyle yapacağım, şunu vereceğim. Olumlu bir vaatte bulunmak. Öyle söyleyeyim. Diğeri de olumsuz değil de bizim sevmediğimiz. Vaid ise ileriye ait şöyle yaparsan şöyle cezasını çekersin diye sanki tehditkarane bir vaatte bulunmak. Bu kainatta bakıyoruz, gerçekten e, göreceğiz ki burada açıklayacak vaat var. Yani sen bir çekirdeğini bana feda edersen, bana teslim, e, e, bana güvenir teslim olur da bir çekirdeğini elinden atarsan ondan sana binlerce meyve sebze veririm diyor. Yani ne istiyorsan e, onları vereceğim diyor. Yeter ki sen ben bunu yapacağım iddiasıyla kendine mal etme.
Bırak onu, terk et onu diyor. O zaman elimizdeki çekirdeği toprağa atıyoruz. Toprakta çürümeye terk ediyoruz ama biliyoruz ki şu kainatın Halık'ı, ben kendi iddiamı terk ettikten sonra bu çekirdekten ben çıkaracağım demedikten sonra, teslim olduktan sonra o bana binlerce mislini iade edecek, ediyor, görüyorum, kalbimde mutmain, gözümle de görüyorum, hayatımla da tecrübe ediyorum. Bu vaadi burada yaşıyoruz. Bir de vaid olayı var. Eğer bir ağacı mesela elli yılda büyüttüğün, yetiştirdiğin bir ağacı eğer tutar da kökünden ya da gövdesinden bıçkıyla on dakika içerisinde, şimdi elektrikli bıçkılar var, iki dakikada, üç dakikada kesiyorlar. Kestiğinizde bir daha size hiç o ağaçtan, o ağaç vasıtasıyla meyve, sebze neyse Allah'ın ne gibi nimetleri varsa, çok değişik nimetleri var, vermeyeceğim diyor. İstemediğini söyledin. İstemediğini söylediğinde yok diyor. Vaid bu. Mesela Rabbimizin, yaratıcımızın merhameti sonsuz. Fakat o merhameti sonsuz olan yaratıcının şu dünyayı fani olarak yaratmasından dolayı ben böyle bir sonsuz merhametli kişi görmüyorum bu dünyanın yaratıcısı olarak diyen insan, onun merhametinden ümidini kesince, yani ilişkisini kesince, onun merhametine açılmayınca, güvenmeyince o kişi bu dünyada hep ölüp yok olmak üzere yaşayan bir zavallı, sahipsiz, idam edilmeyi bekleyen bir, sanki ömür boyu hapse mahkum olmuş, fakat hapishane biraz geniş. Küçük bir oda değil de büyük bir dünya gibi geniş ama ruhu hapishanede, çünkü ebedi isteyen ruh şu sınırlı olan dünyada hapishanede gibi yaşar. O kişi de böyle bir rahmette mahrum kalıyor ve vaid olayı gerçekleşiyor. Sen böyle güvenmezsen, sen böyle yaratılış yaratılışta size öğrettiğim düsturlarıma, kanunlarıma riayet etmezsen, ben de sana vermem, mahrum ederim ondan, mahrum kalacaksın. Sen kendin mahrum kalırsın aslında. Yani gözünü kapayan kendisine karanlık yapar gibi. Vaid öyle, her taraf aydınlık olduğu halde gözünü kapayan kendine karanlık yapar, kulağını tıkayan hiçbir ses duymaz, sağırmış gibi yaşar. Halbuki sağır değildi. Sağırmış gibi yaşar. Çünkü ümitle ben Duyan olarak yaratıldım. Kulağımı açayım da sesleri, güzel sesleri duyayım demiyor. Kendisini o güzel seslerin hepsinden mahrum eder. Vaid ismi böyle bir mahrumiyetin bize ihtarıdır, tehdididir. Yanlış yaparsanız cezanızı çekersiniz. Kendiniz cezanızı çekersiniz. Kendinizin yanlışı kendi cezanızın nedenidir. Ben size ceza vermek istemem. Ben sana güzel, her tarafı güzellikle işleyen el verdim. Sen eğer bunu bıçakla kesersen elin kanar, acır, kullanamaz duruma gelirsin. Merhametimle ben yine tamir eder sana veririm ama sen kestiğin için o kesilme döneminde kazaen olur, bilerek olur, her neyse işte o menfi hareketin sonucunda cezanı çekiyorsun, mahrumiyeti yaşıyorsun. Kur'an bize bunu, affedersiniz, kainat bize, kainatın yaratıcısı kainatı bu şekilde yaratmakla kendisinin böyle tehditler yaptığını gösteriyor. Bunları ifade eden yaratıcının isimleri vaadi gösteren, güzel güzel vaatlarda e, tecelli ettiren, gösteren, öğreten ismi Cemil. Vaidi gösteren ismi Celil. Celaliyle bize muhatap oluyor. Güzel yaparsan çok mükafat veririm. Eğer güzel yapmazsan mahrum olursun. Yani ben seni cezalandırırım e, anlamında anlıyoruz biz bunu. Genellikle Allah cezalandırıyor diye. Hayır, yaratılışın kuralı odur ki sen ağacı kesersen ağaç meyve vermez. Zahirde Allah e, sanki meyve vermeyi kesti gibi geliyor ama bakın dikkat edin, ağacı kesip yan, e, yere yatırdığımızda o ağaçtan meyve yetişmemesi benim kendi talebimdir. Bir ağaç kestiysem bir ağacın meyvesinden mahrum kalıyorum. Kendim o mahrumiyeti talep ediyorum. İki ağaç kestiysem iki ağacın menfaatinden, bana vereceği menfaatten mahrum kalıyorum. Kendim onu seçtiğim için. Bunlara çok dikkat edelim. Allah bizi cezalandırır, cezalandırıyor gibi görünmesine rağmen aslında ben kendimi cezalandırıyorum. Yaratılışta böyle yaparsan mahrum kalırsın diye bana gösteriyor. Ben de mahrum kalmayı kabul edip yapıyorum. Kesiyorum ağacımı, mahrum kalıyorum.
Elimdeki tohumu toprağa atarsan sana yüz misli vereceğim, bin misli vereceğim, bazen bir milyon misli vereceğim diyor. Toprağa atmaz, elinde bulundurursan vermiyorum diyor. Ben de toprağa atmıyorum. Atmamakla Allah bana özel olarak gelip bir tokat vurmuyor. Kendimi onun merhametinden, cemalinden, güzelliğinden mahrum ediyorum. Onun için cemal Allah'tan doğrudan doğruya mükafattır. Celil isminin tecellisi ise benim o cemalden mahrumiyetimi ifade eder. Elimdeki tohumu toprağa attığım zaman o tohuma karşı bin misli karşılık veren Cemil'dir. Rahmetlidir. O verdi, ben almadım. Yani ben toprağa attım da onun için büyüdü değil. Allah yaratmasa sen yapamazsın. Onun için bin misli rahmet bin misliyle geliyor. Bir milyon misliyle geliyor. Yüz misliyle geliyor. Ama elimdeki tohumu atmadığım zaman, yediğim zaman yediğim kadar alıyorum. Karşılığını istemediğim için gelmiyor. Demek ki ceza bir misliyle veriliyor. Mükafat bin misliyle veriliyor. Ceza veren ekstradan bana ceza vermiyor. Benim kendi istediğimi bana veriyor. Ben diyorum bundan bu tohumu ekmeyeceğim, yiyeceğim diyorum. Olur diyor, yediğin kadar mükafatlanıyorsun. Tohumu ekseydin yüz misli cevap verecekti. Bin misli karşılık verecekti. Herhalde bu noktayı anlamak çok önemli. Rahmet fazlasıyla geliyor, gadap özel olarak bize gelmiyor. Özellikle Celal ismi biz kendimizi mahrum edip, kendimizi mahrum ettiğimiz için bize sanki gazap gelmiş gibi görüyoruz. Özel olarak Rabbimiz kızdı da bize bir, bir tokat attı değil. Ben kendimi mahrum etti, ediyorum. Rabbim de bana söylüyor, tohumu toprağa atmazsan büyümez, büyümeyince de bin misli karşılığından mahrum kalırsın diyor. Ben de atmıyorum, o mahrumiyeti kendim kabul ediyorum. Bunları iyi anlamak lazım. Çünkü bunları anladıktan sonradır ki cennet ve cehennemin mahiyetini anlayacağız. Cehennem kendi yaptıklarımın karşılığı, cennet ise tamamen rahmeti ilahiyenin mükafatı olduğunu anlayacağım. Bu dünyada bunu yaşıyorum. Kainatın yaratılış biçimi bana bunu anlatıyor. Bana, beni bu konuda hazırlıyor. Evet.
Sekizinci hakikat e, bab-ı vaad ve vaiddir. İsmi Cemil ve Celil'in cilvesidir. Şimdiden genel olarak bir görüş, bir genel bir muhasebe yaptığımızda gerçekten çok önemli bir konu olduğunu ben anlıyorum. Ona, siz de anladınız inşallah. Peki bir paragraf okuyalım. Hiç mümkün müdür ki alimi mutlak ve kadiri mutlak olan şu masnuatın sanii, sonsuz ilim, sonsuz kudret sahibi olan şu güzel kainatın, sanatlı yaratılan kainatın sahibi, sanii, bütün enbiyanın tevatürle haber verdikleri ve bütün sıddıkîn ve evliyanın icma ile şehadet ettikleri, bütün peygamberlerin haber verdiği, bütün bu dini meselelerde vahyi çok iyi dinlemiş, dini çok iyi anlamış, ona çok güzel kulak vermiş olanların sıddıkîn, evliya, Rabbimizi doğrudan doğruya tanıma imkanı olmuş. Yani öyle diyorlar diye değil de, öyle diyorlar bizim dinimizde öyle diye değil de, gerçekten kalbini, hislerini, aklını, insani duygularını kullanmak suretiyle şu kainatın Halık'ından haberdar olmuş olan, on, o sonuca mutmain olmuş, tatmin olmuş bir kalple ulaşmış olan insanlardır sıddıkîn, evliya. Ha, rivayetlerle biz öyledir iddialarıyla değil, tecrübeyle, yaşayarak, bizzat kendileri de insani özelliklerini kullanarak tam itminan olmuş, tatmin olmuş bir kalple tasdik ederek imanlarını yaşayan insanlardır evliya ve sıddıkîn. Bu insanların hepsi bu konuda çok güzel eğitim almış olan, uzman olmuş olan insanlar icma ile şehadet ettikleri mükerrer vaat ve vaid-i ilahisini yerine getirmeyip, yani bunlar diyorlar evet şu kainatın yaratıcısı kendisine itaat edenlere son binlerce misli mükafat veriyor, kendisine isyan edenlere de isyan ettiği oranda, ettiği yerde layık oldukları sonucu veriyor. Değil mi? Bir ağacı kesen bir ağacın mahrumu oluyor. Ama bir çekirdeği toprak, toprağa atan binlerce, milyonlarca çekirdeğe sahip oluyor. E, dikkat edelim. E, bir ağacı kesen onun meyvelerinden mahrum oldu değil e, diye düşünmeyeceğiz. Çünkü e, eğer kesmeseydi Rabbimiz verecekti. Kendisi kestiği kadarıyla mahrum oluyor.
Bir ağacı kesmekle bin ağacı kesmiş gibi muamele görmüyor. Ama bir ağacı beslemekle bin meyveyi alıyor. Ondan da çekirdekler, ondan da yeni ağaçlar böyle rahmeti ilahiye bol bol arkası, arka, arka arkasına geliyor. Halbuki vaat ve vaadine bulunduğu emirler, e, herkes bu konuda evet o va'a, vaat yani vaat ediyor ve e, yanlış yaparsanız da yanlışınızın karşılığını göreceksiniz diyor. E, bunu tasdik ediyorlar. E, sanki bizi bu duygularla yaratan Rabbimiz, yaratıcımız bizim bu duygularımıza karşılık vermeyecek mi? Onu, onu anlatıyor. Halbuki vaat ve vaadinde bulunduğu emirler, işler, yani hangi, nerede ne yaparsan e, mükafat görürsün, nerede ne yaparsan karşılığını görürsün, cezanı çekersin, kendi e, teşebbüs ettiğin kadarıyla cezanı çekersin e, dediği işler, şu dünyada bize sergilediği, gösterdiği işler kudretine hiç ağır gelmez. Yani bunu mutlaka yapar. Yapıyor da bak bu dünyadaki yönüyle görüyoruz onları. Pek hafif ve pek kolay geçmiş baharın hesapsız mevcudatını gelecek baharda kısmen aynen, kısmen mislen iadesi kadar kolaydır. Yani nasıl bu dünyada bunları yapıyor görüyoruz. Değil mi? Geçmiş baharda e, ölmüş ağaçların, hayvanların hepsini bakıyoruz. Ya aynen ya bir başka çekirdeğinden, tohumundan yenilerini yaratmak suretiyle mislen tekrar bize iade ediyor, kolayca gösteriyor. Burada bir e, haşiye var. Ağaç ve otların kökleri gibi demiş, yapraklar meyveler gibi demiş e, mislen gelenler için. Evet. Bu dünyadaki gördüğümüz işler. İfayı vaat ise, vaadini yerine getirmek ise hem bize hem her şeye hem kendisine hem saltanat rububiyetine pek çok lazımdır. Yani biz vaadin yerine getirilmesini istiyoruz. Bütün mahlukat da hayatını, varlığını devam ettirmek istiyor. Hep, hem de şu kainatın Halık'ına, o azametli yaratıcısına, o mutlak olan akıl hayal almaz e, olan o yaratıcının sonsuz kudretine, ilmine, merhametine de yapmış olduğu vaadi yerine getirmek düşer, yakışır. Ee, yani ona hem böyle vaat ediyor bize, bize bu duyguları vererek bunları anlamamıza vesile oluyor, hem de o vaadini yerine getirmiyor demek e, zaten böyle bir yaratıcıya yakışmaz, bunu anlarız biz.
Hulful vaad ise hem izzeti iktidarına zıttır, hem ihata-i ilmiyesine münafidir. Yani vaadine muhalefet etmek ise iktidarının azametine, kudretinin büyüklüğüne zıttır. Hem de ilminin ihatasına ters gelir. Yani hem biliyor, hem yapabilir, hem benim ihtiyacım var biliyor, hem de bana vaat etmiş, hem de yapmıyor. Düşünün, bu dünyada böyle bırakın kainatın yaratıcısını bir insan bile düşünemezsiniz. Bir insani duygusunu bozmamış birisi, e, düşünün, ben kendisinden bir ekmek istedim. Çok acım, muhtacım. Bunu duyuyor, biliyor. Ve kendisi de bana diyor ki sana bir ekmek vereceğim diyor. Vaat ediyor. Onu da biliyor. Ben de onu vereceğim dediğini biliyorum. Şu dünyadaki tecrübemle benim bütün isteklerimi karşıladığını gördüm, biliyorum. Hem de onun ekmeği yok değil. Sonsuz ekmeği var. Şimdi bir insan dese ki böyle bir kişi bana ekmek vermez. Kendisinin sonsuz ekmeği var. Benim ekmeğe muhtaç olduğumu biliyor ve artı ekmek vereceğim sana diye de vaat etmiş. Bu kişi ekmek vermez demekinin ne alemi var? Bunu nereden çıkarttın? Hiçbir delilin yok. İşte şu kainatın yaratıcısı da bize öyle vaatlerde bulunuyor ki o vaadi yerine getirmemesinin nedeni yok. Biliyor, vaat etmiş, benim onu beklediğimi biliyor, ruhum ebedi saadet istiyor, bunu biliyor ve yapabilir, ebediyeti verebilir. Şu güzel kainatı üç günlük bir misafirhane için böyle tanzim eden birisi, ruhumun ebedi hayatı için neden bir tanzimde bulunmasın? Onu biliyor, e, yapabilir, yapıyor, gösteriyor bize, yapabildiğini de gösteriyor. Sonra insanlar diyorlar ki şu kainatın sahibi bizim ebedi mutluluk talebimizi yerine getirmez. Böyle bir şey olmaz. Nereden çıkarttın kardeşim? Hiçbir delilin yok. Şu kainatın sahibi vaat ettiği her şeyi yerine getiriyor. Nasıl güvenip de elindeki çekirdeği toprağa ekiyorsun, tohumu toprağa ekiyorsun? Çünkü geçen sene gördün ki verdi. Toprağa ektin, bir salatalık e, e, tohumu toprağa ektin, yüz tane salatalık yedin. İçinde bir milyon bin tane, yüz bin tane çekirdek vardı yine. Onları da kullanırsan onlara da veririm diyor.
Bunu bildin, onun için bu sene elindeki salatalık çekirdeğini yok ben atmam niye çürüteyim demiyorsun, atıyorsun. Niye? O vaadine güveniyorsun onun, o yaratıcının. O yaratıyor diye biliyorsun. Neden ruhunun talebi olan ebedi saadeti vermeyecek diyorsun? Ama ben toprağa girip çürüyorum. Kardeşim te, e, salatalık tohumunu toprağa attığın zaman o çürümedi mi? Onu çürütmedin mi? O çürümenin gerisinde ona tevekkül, tevekkül edenlerin, ona güvenenlerin mükafatlandırıldığını bu dünyada tecrübe etmedin mi? Nasıl olur da ben toprağa girip çürüdükten sonra ne olacağım diyorsun? Her şeyi çürüttükten sonra sana iade etmiyor mu? Ya işte bu kainatın sahibinin bu vaadi, sen bana teslim olur elindeki sebeplerden vazgeçersen ben de sana yüz misli mükafatını veririm. İnsanın da aklıyla, kalbiyle, hisleriyle ona teslim olduğu zaman o kalbin, aklın, hislerin istediklerini bir misli, bir milyon misli iade edeceğini söylüyor. Neden iade etmez diyorsun? Ölen öldükten sonra bir daha dirilmez, ona bir hayat verilmez, onun için gelecekte yeni bir hayat yoktur diyorsun. Elindeki çekirdeğe bak, çıkan çiçeğe bak, bitkiye bak, ağaca bak. Çık, bu, bu çekirdekten bu ağaç çıkar mı kardeşim? Nereden nasıl böyle oluyor diye hayret etmiyor musun? Bunları düşünen insan ahireti, ebedi hayatı kesinlikle olacak diye anlar ve emin olur. Evet, tekrar ediyorum, cümleyi tekrar okuyorum. Hulful vaad ise, vaadine muhalefet etmek ise hem izzet-i iktidarına zıttır, hem ihatay ilmiyesine münafidir. Terstir, ilminin ihatasına, kapsamına aykırı. Biliyor senin ihtiyacın olduğunu. Seni zaten bu ihtiyaçta yaratan o. Onun için ve onun böyle bir şey yapmayacağından emin olman lazım. Eğer yani bizi öldürüp tamam her şey bitti artık demeyeceğinden emin olman lazım. Toprağa girip çürüdük diye bittik demek değil. Bütün tohumlar toprağa, toprağa girip çürüyorlar. Bütün yumurtalar önce kokuşuyorlar. Ondan sonra iç, içlerinden yepyeni canlı hayvanlar çıkıyor. Çıkartılıyor. Kainat böyle yaratılıyor. Böyle yaratılan bir kainat, böylece yaratılan bir kainatın sahibinin benim ruhumun, insaniyetimin, hislerimin talebi olan ebedi hayatı bana vermeyeceğini neden söylüyorsun? Elinde hiçbir delil yok ki. Vermeyecek demenin hiçbir alemi yok, hiçbir gerekçesi yok, hiçbir dayanağı yok.
Zira hulful vaat ya cehilden ya acizden gelir. Yani o vermeyecek demek, yani bilmiyor demek. Ama biliyor, beni bilmiyor mu benim yaratıcım? Her şeyi bu dünyada yar- bilerek yarattığını görmüyor musun? Acizden gelir, yani aciz değil. Kainatı yaratan, üç günlük dünya için koca kainatı uçsuz bucaksız uza, uzayı yaratan, e, ki yalnız büyük dünyadan geniş dünyadaki uçsuz bucaksızlık değil, mikro küçük dünyada da uçsuz bucaksızlık var. Her kademesinde sonsuz hikmetlerle, nizamla yaratılan şu alemin sahibi nasıl olur da ben, e, benim için ebedi hayatı yaratacak güce sahip olamaz? Mümkün değil. O zaman nereden çıkartıyoruz ki öldükten sonra bu dünyadaki ölüm hayatından sonra benim için ebedi bir hayat olmayacakmış diye? Toprağa attığım çekirdekleri eğer kışın e, tohumları gidin e, Eylül, Ekim, Ekim, Kasım aylarında tohumları toprağa atarlar çiftçiler. Gidin bakayım e, Aralık ayında, Ocak ayında ne oldu o topraktaki tohumlara? Çürüdüler. Ezildiler, büzüldüler. Ama bir de Nisan, Mayıs aylarında bakın, aa, benim çürümüş diye gördüğüm o tohumların içerisinden o çürüyenler yeni yetişecek olan filizlerin besin kaynağıymış. Ne hikmetli yaratılış var diye gözlerini dört açıp görmeleri lazım. Ama canım kendi kendine böyle oluyor diyen ahirete inanamaz. Kendi kendine toprağın içerisindeki çürüyen buğdaydan, kendi kendine çürüyen buğdaydan, çekirdekten ağaç, bitki çıkar mı? Kim yapıyor onu? Tesadüfen böyle muazzam bir canlı yaratık büyüyerek kendini böyle devamlı değişmek suretiyle, yeni hallere geçmek suretiyle kendi kendine oluşur mu? Sen deli misin? Hiçbir şey kendi kendine böyle muntazam bir şekilde olduğunu gördün mü? Elindeki bir şeyi at bakayım, kendi kendine terekeyi at bakayım, kendi kendine bilgisayar oluyor mu? Böyle bir manyak mı diyelim, aklın aklından noksanı zoru mu var diyelim. Bir insan te, te, terekeyi attım, böyle dağdan veya bir bayırdan aşağı yuvarlandı, yuvarlandı, yuvarlandı. Sonunda bir baktım, aa bilgisayar olmuş. Böyle bir şey var mı şu dünyada? Nasıl oluyor da çürüyen tohumun içinden çıkan ağaç kendi kendine hala büyüyor, devam ediyor, meyve veriyor? Kendi kendine böyle bir şey olur mu? Yani bir insan deli bile olsa vallahi demez. Kendi kendine oluyor diye. Ancak insanların inat eden, yaratıcısına teslim olmamak için inat eden kesimi bunu diyebilir, yaratıklardan hiçbirisi böyle bir şeye ihtimal veremez.
O yaratıcının yaratma usulü budur. Bizi de böyle yaratacak, bizi de toprağa gömecek, çürüyeceğiz ve onun ilmiyle, onun iradesiyle, onun kudretiyle tekrar yepyeni bir çekirdeğe karşılık ağaç gibi yepyeni bir hayat ile mükafatlandırılacağız. İşte orada vaat ve vaid gerçekleşecek. İtaat edenlerin, ona teslim olanların mükafatlandırıldığı, ondan istemeyenlerin ise istemedikleri için verilmediği bir yepyeni dünya ile karşı karşıya kalacağız. Hakikatimiz bu, gerçeğimiz bu inşallah. Gelecek cumartesi günü devam edelim. Rabbimiz nasip eder. Bu imani hakikatleri paylaşmaya devam ederiz inşallah. Allah razı olsun. Bugünkü dersimiz kısa oldu. Başında e, daha da güzel konulara temas etmek nasip etti Rabbimiz. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.